Evvelde de demiştim kızım. Her şeyin bir vakti vardır deyu. Osman Bey'le evlilik vaktin gelmiştir. Osman Bey bir dağın zirvesi gibidir. Dumanına da, amanına da katlanmasını bilesin. Yolu zorlu, düşmanları çetindir. Ona yoldaşlıkta kusur etmeyesin kızım.
Çok şükür.
Geçmiş vakitte sen balamı Osman Bey'e istemiştin de biz de imdi vakti değildir deyip vermemiştik. Şimdi görklü gün gelmiştir. Tez obanızın ulularına haber edesiniz. Boyunuzun uluları da gelsin. Tez vakitte nikah kıyılacaktır. İşaret odur ki burada bu mübarek tekkenin kurulduğu gün başka şeyler de kurulacaktır.
Siz nasıl uygun görürseniz şeyhim. Çok şükür.
Çok şükür.